Geçen sene başlattığımız Kadınlar Kupası'nın bu sene ikinci senesindeyiz.
Benim için hayatımın en önemli anlarından birini yaşıyorum.
Bir yarışma hevesi geldi sonrasında ve Yamaha'nın bu desteğini öğrendim.
Motosiklet serüvenine başlayalı bir buçuk yıl oldu.
Tamamen piste girmek tabii ki de bir hayaldi.
Bir yarışma hevesi geldi sonrasında ve Yamaha'nın bu desteğini öğrendim.
Yamaha Riding Akademi'de Metehan Hoca'dan performans eğitimi aldım.
Özellikle kadınlar için çok zor bir branş. Yamaha sağ olsun böyle bir imkanımız var şu an.
Ee, bu hayalimizi de Yamaha ve Kenan Sofuoğlu Anlas'la birlikte gerçekleştirmek nasip oldu.
Bize bunu sağladığı için Metehan hocamıza, Yamaha ekibine, Blue Crew ekibine, burada mekanikerlerimizin hepsine, Kenan Sofuoğlu'na çok teşekkür ederiz.
Kadınlarımızın bu konudaki istekleri, arzuları, becerileri gerçekten müthiş. Çok güzel zamanlar geçiriyoruz.
Bu güzel kupanın, Kadınlar Kupası'nın daha uzun yıllar devam etmesi için Anlas Lastik olarak da üzerimize düşeni yapmaya hazırız.
Çok heyecanlı geçen bir yarıştı.
İlk kupamı aldım. Çok mutluyum.
İlk birinciliğimi aldım. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz.